Merhaba, benim adım Efe. 8 yaşındayım ve otistik bir çocuğum. Dünyayı bir günlüğüne benim gözümden görmek ister misiniz? O zaman benim renkli dünyama hoş geldiniz. Her sabah olduğu gibi bugün de annemin sesiyle uyandım. Efe, günaydın oğlum, kalk bakalım. O bunu hep yumuşak söyler ama bazen sesi bana fazla yüksek gelir. O yüzden yastığımı başıma çekerim. Annem kızmaz. Sadece perdeyi aralar. Güneş odama dolunca içim karıncalanır gibi olur. Işıklar çok parlak gelir bana. Kahvaltıda yumurtanın kokusu burnuma doldu. Kardeşim çatalını tabağa vurunca kulağımda yankılandı. O ses beni rahatsız eder. Annem hemen anlar. Tamam, Efe rahatsız oldu der ve kardeşimin sessiz olmasını söyler. Onun beni anlaması dünyadaki en güzel şey. Okula giderken serviste çocuklar konuşur, güler, bazen bağırırlar. Ben kulaklarımı kapatırım. Pencereden dışarı bakarım. Ağaçların dalları rüzgarda nasıl dans ediyor onu izlerim. Onlar konuşmaz ama anlattıklarını ben duyarım sanki. Okulda öğretmenim Elif öğretmen bana gözleriyle gülümser. Sözcükleri yavaş söyler, tahtaya renkli kalemlerle yazar. Renkleri çok severim. Bugün maviyle merhaba yazdı. O kelimeyi duymak zor ama okumak kolay geldi. Yanımdaki arkadaşım, "Efe, oyun oynayalım mı?" dedi. O an kafam karıştı. Oyunu nasıl başlatacağımı bilemedim. Ama öğretmen bana topu uzattı. Sadece at ve yakala dedi. Ben attım, o yakaladı. Herkes güldü. Bu kez ben de güldüm. Öğle arası kalabalık bahçede saklandım biraz. Gürültü bazen üzerime doğru yürür gibi olur. Ama sonra bir kuş kondu yakındaki dala. Ona baktım, o da bana baktı. Sanki buradasın, sorun yok der gibiydi. Okuldan sonra eve dönünce annem beni sarılarak karşıladı. Sarılmak bazen bana fazla gelir ama onun kolları hep yumuşaktır. Evde sessizlik olur. O sessizlikte huzur bulurum. Akşam babam işten geldi. Masaya oturduğumuzda bugün nasıldı diye sordu. Ben biraz düşündüm. Kelimeler hemen gelmez bana ama o bekler. Güzeldi dedim sonunda. Babam gülümsedi. Senin günün güzelse bizimkisi de güzel dedi. Yatağa uzandım. Perdeden giren sokak lambasının ışığı tavanda şekiller çiziyordu. Onlara baktım. Her biri bana bir hikaye anlattı. Dışarıdaki dünya gürültülü olabilir ama kendi içimde sessiz, renkli bir dünya var. Ve ben o dünyada her geçen gün biraz daha güçlü hissediyorum.